Oluyor. Bir sorunuzu düşürmüş olabilir. Sınavdan önce iyi ki gördük diyebileceğimiz bir soru arkadaşlar. Hadi gelin beraber çözümünü yapalım. Şimdi dik koordinat üzerinde f g fonksiyonunun grafikleri vermiş. Bak fx eşittir b çarpı sinüs x'miş. Gx a çarpı sinüs bx'miş. Hx'i vermiş. Diyor ki a, b, c sayıları pozitif gerçel sayılar olmak üzere hx fonksiyonu numaralandırılmış ifadelerden hangisine eşit olamaz diye sormuş bize. Şimdi biz burada gördüğünüz üzere bunların sinüs fonksiyonunun belli çeşitli grafikleri, belli farklı grafikleri olduğunu biliyoruz. Sinüs fonksiyonunun bir periyot kavramı vardı. Bir ona bakalım. Şimdi sinüs fonksiyonu fx eşittir m artı k çarpı sinüs üzeri n ax artı b şeklinde yazılırsa, yani bir trigonometrik fonksiyon başına gelecek her şeyi yazdık. Buradan bunun periyodu eğer n tekse bunun periyodu tf diyelim ona da 2 pi bölü x'in katsayısıydı mutlak değer a. Eğer n çift ise periyodu pi bölü mutlak değer a'dır. Bu çift kısmı lazım değil bu soruda ama gene de bir hatırlatma olsun arkadaşlar. Şimdi biz burada görüyoruz bunların tek. O zaman periyotlarını şu formülle yani 2 pi bölü x'in katsayısı hesaplayacağız. Peki periyot bizim için grafikte nasıl bir ayrım yaratıyor? Eğer ki fonksiyon periyodu daha büyükse x ekseninde yayıldığı alan daha geniş olur. Burada dikkat ederseniz fx'in yayıldığı alan gx'in yayıldığı alandan daha uzun, daha geniş bir yere yayılmış. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bu grafik için konuşuyorum. F'in periyodu ki o da 2 pi bölü mutlak değer c olur. G'nin periyodundan daha büyüktür ki o da 2 pi bölü mutlak değer b'dir. Bu bundan daha büyüktür. Şimdi burada aslında bunlar pozitif gerçel sayılar olduğu için dışındaki mutlak değerlere de ihtiyacımız yok. C, B diye düşünebiliriz. Ve bu kesir bu kesirden daha büyükse haliyle paydası pozitif tam sayı olduğuna göre daha küçük olmak zorunda. Yani biz burada ne ediyoruz? B büyüktür C'yi elde ediyoruz. Bu cepte. Şimdi bir de şunu düşünelim. Bunların bir katsayıları var. Bak fx'in baş katsayısı B, gx'in baş katsayısı A. Baş katsayı büyüdükçe y ekseninde kapladığı alan bu sefer daha büyük olacak. Yani mesela fx'in y ekseni üzerindeki genliği şurası olduğunu görüyoruz. Gx'in genliğinin de bak burası olduğunu görüyoruz. Daha geniş bir yer kapladığını görüyoruz. O zaman buradan direkt şu sonucu çıkartabiliriz. Gx'in baş katsayısı fx'in baş katsayısından daha büyük. Yani A da B'den daha büyük. Bak buradan biz A, B, C eşitsizliğini bulduk. A büyüktür B büyüktür C eşitsizliğini bulduk, cebimize koyduk. Şimdi peki ben neyi arıyorum? Ben hx fonksiyonunu arıyorum. Hx fonksiyonu ne olabileceğini arıyorum. Bak hx fonksiyonu da diğer eğrilere çok benziyor farkındaysan. O da zaten şıklara bakarsan hepsi sinüslü değil mi? Demek ki o da işte m çarpı sinüs nx gibi bir fonksiyon. Ve burada şimdi şöyle bir şey var. Bak hx periyot olarak düşünürsek x ekseni üzerinde gx'ten daha dar bir yer kaplıyorsa demek ki bunun periyodu daha küçük. Periyodu daha küçükse demek ki yukarıda verdiğimiz kuralda x'in katsayısı daha büyük. Yani x'in katsayısı dediğimiz şu n, gx'teki x'in katsayısı olan bu b'den daha büyük. Ve farkındaysanız y ekseninde kapladığı alan daha geniş, genliği daha uzun. O yüzden de bunun katsayısı olan m, gx'in katsayısı olan a'dan daha büyük. Bunu da biliyoruz. M b'den büyük, m a'dan büyük. Bunları bulduk. Yani bizim burada yazacağımız fonksiyonlarda şu katsayıların baş katsayısının a'dan daha büyük olması, x'in katsayısının b'den daha büyük olmasını bekliyoruz. Şimdi ona göre değerlendirelim. Mesela 1'e bakalım. Burada a artı b var. A artı b a'dan daha büyük müdür? A zaten b'den büyük. Değil mi? A artı b her halükarda a'dan daha büyük olur. Tamam. Peki a artı c b'den büyük müdür? Bak a b'den büyük. Bir de c eklersen zaten direkt b'den büyük olur. O yüzden 1 direkt olabiliyor. Şimdi 2'ye bakalım. Bak 2'de b artı c var. Şimdi b artı c dediğimiz ifade a'dan büyük olabilir mi? Olabilir. Değil mi? Hani ikisi de a'dan küçük ama toplamları a'dan büyük olabilir. Peki içindeki a eksi c ifadesi, a eksi c ifadesi de b'den büyük olabilir mi? Olabilir. Değil mi? Hani ikisi de a b'den büyük, a eksi c b'den büyük olabilir. Tamam, okey. Peki bunların ikisi de bak burada düşmüş olabilirsin işte. Bunlar ayrı ayrı sağlanabilir ama ikisi aynı anda sağlanamıyor. Nasıl oluyor? Bak mesela şu eşitsizlikte c'yi karşı tarafa atarsan b büyüktür a eksi c geliyor. Ama ben yan tarafta ne istiyorum? A eksi c büyüktür b olsun istiyorum. Yani şu anlama geliyor. Eğer bunu sağlıyorsan bunu sağlayamıyorsun demek. Ya da tam zıttı bunu sağlıyorsan bunu sağlayamıyorsun demek. Yani ikisi ayrı ayrı olabiliyor ama tek başına yani birlikte olamıyorlar. Yani bu ikinci öncülüm olamıyor. Şimdi üçüncüye bakalım. B eksi c'ye bakalım. Şimdi ben b eksi c'nin olmasını istiyorum. B eksi c ifadesinin a'dan büyük olmasını istiyorum. Böyle bir şey mümkün mü? B zaten tek başına a'dan küçük. B eksi c direkt a'dan küçüktür. Yani üçün direkt olamayacağını söyleyebiliriz. Buradan cevabımız arkadaşlar D şıkkı 2 ve 3 elde edilmiş oluyor.